13 Ocak 2020 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürsbein. Bu sabah sizlerle Thomas Cattard ve Daniel Klein'in yazdığı Platon Bir Gün Kolunda Ornitorenk'le Bara Girer isimli kitaptan bir bölüm paylaşmak istiyorum. Bu bölümde bir felsefe terimi olan döngüsel kanıtlamanın anlamı anlatılmıştır. Döngüsel kanıtlama, bir önerme için öne sürülen kanıtın, önermenin kendisini içerdiği kanıtlamadır. Döngüsel kanıtlamalar çoğunlukla herhangi bir süsleme gerektirmeden kendi başına zaten fıkra sayılabilirler. Kızıl derililer sonbaharda yeni seçilen kabile büyücüsüne gitmiş ve kışın soğuk geçip geçmeyeceğini sormuşlar. Modern dünyanın adetleriyle yetişmiş genç büyücü eskilerin sırlarından bir habermiş ve kışın nasıl geçeceği konusunda hiçbir fikre sahip değilmiş. Ne olur ne olmaz, işi sağlama alayım diye düşünen genç büyücü kabile üyelerine soğuk bir kışa hazırlanmalarını salık vermiş. Birkaç gün sonra aklına gelmiş. Meteoroloji müdürlüğüne telefon açmış ve soğuk bir kış bekleyip beklemediklerini sormuş. Görüştüğü meteorologsa kışın sahiden soğuk geçeceğini düşündüğünü söylemiş. Bunun üzerine büyücü kabileyi toplamış ve daha fazla odun depolamalarını buyurmuş. Aradan birkaç hafta geçmiş. Büyücü meteorolojiyi bir kez daha aramış. Meteorolog bu sefer çok soğuk bir kış olacağı benziyor demiş. Büyücü bunun üzerine kabilesini yine toplamış ve bu sefer ormanda ne kadar yakacak odun, dal, kıymık bulurlarsa toplamalarını söylemiş. Yine birkaç hafta geçince büyücü meteoroloji işlerini bir kez daha aramış ve durumu sormuş. Meteorolog bu kez çok heyecanlıymış. Gelmiş geçmiş kışların en soğuğu olacak öyle görünüyor demiş. Büyücü Ciddi misiniz? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? demiş. Meteorolog bir an duraklamış ve Kızıl Derililer demiş. Çılgınca odun topluyorlar. Büyücünün daha fazla odun depolama gereğini dayandırdığı kanıtı dönüp dolaşmış ve kendisinin daha fazla odun depolaması çıkmıştır. Evet arkadaşlar, fıkra ve esprilerin kuruluş ve de etkisinin felsefi kavramların kuruluş ve etkisiyle aynı olduğunu iddia eden bu eğlenceli kitabı okumanızı da öneririm. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.